Asıl erkek adam ağlar.
Miramar'da canavar kamyon varsa
Bir önceki Circle'da Nexia buradaydı. Yine buradadır büyük ihtimal. Abi nerede ne giyeceğini bildiği sürece giyebilir.
ben hayatımda hiç dayak yemedim bu arada.
Diğeri adamın sıkacağı mermiden çekinmemen için.
Sağlık da önemli ya.
Arkadaşlar P U B G Mobile Türkiye Spor kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne haber, nasılsınız? Keyifler yerinde mi?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Yerinde.
İyilik, teşekkür ederiz. Şimdi bugün sizle ilk kez bir içerik çekeceğiz. Bu içeriğimizin ilk bölümünün konukları sizsiniz.
İlkler güzeldir abi.
İçeriğimizin ismi Bence de Sence. İlk soruyla başladığımda direkt anlayacaksınız zaten.
Tamam.
Kız arkadaşım eski erkek arkadaşıyla görüşemez.
Yani bence de abi.
Katılıyorum abi sana.
Görüşemez mi?
Yok abi.
Görüşemez abi.
Hiç daha önce başınıza böyle bir şey geldi mi?
Ben yaşamadım da süreçten bir yaşadım falan bekliyorum yani.
Abi benim bildiğim yaşamadım, bilmiyorum arka plan.
Arkadan döndüyse bilmem diyorsun.
Yani
Aynen.
Hiç ağladınız mı?
Evet.
ağladık abi ya.
Ne içindi mesela?
Beni bir ara Yükselen Yıldızlar'dan diskalifiye etmişlerdi ilk zamanlarımda. Yok pardon, P M C O'ydu be. Yükselen Yıldız değildi.
Niye yetişiyorsun?
Bilmiyorum, sanırım Gaç'la ilgili bir şeydi ya.
Kaç açmazsa böyle olur abi.
Yani Gaç kaldırılsın.
Abi ben ağladım ama yani çok fazla ağlıyorum ben. Böyle bir anlam değil, bir şey değil yani. Bir şey için ağladığım çok nadirdir. Kendi duygusallığıma kapıldığım zaman ağlıyorum sadece. Herhangi bir video böyle geçmişime dokunuyorsa ben ağlayabilirim o videoya karşı.
Erkek adam ağlamaz diyorum.
Yanlış diyorsun abi.
Yanlış abi.
Asıl erkek adam ağlar.
Derbi maçı varsa kız arkadaşımı ekerim.
Yok.
Beraber izlesinler abi.
Ekmez misiniz?
O da gelsin.
Erkek erkeğe bir maç izleyeceksiniz.
Gelmek istemiyor. Gelmek istemiyor. Aha derbi abi. Kız arkadaşı yok ya. Kız arkadaşı olduğunda bunu aynı soruyu soralım.
Tamam, soralım. Evde köpek beslenmez.
Yani benim kedim var, beslenmez diyeyim.
Abi köpek bilmiyorum ya.
Ben köpeğe gelemem ya o yüzden. Yoksa besleyenler var abi.
Abi,
Evde kedi var diye mi beslemezsin yoksa köpeğe gelemediğin için mi?
Köpeğe gelemem büyük ihtimal abi ya o yüzden.
Swash sen?
abi köpek sıkıntı ya. Yalıyor, ısırıyor yani. Olmaz.
Eski dosttan düşman olmaz.
Olur abi. Olur. Olur abi.
Oldu, oldu mu hiç Calse?
Oldu abi oldu.
Anlatmak ister misin?
Yok gerek yok ya. Ama olduğunu biliyoruz yani.
Swash sen?
Bilmiyorum ya. Ne yaptığına bağlı. Benim düşmanım yok da konuşma kesin oldu tabii. Öyle ağır bir şey yaşamadım.
Miramar'da köfteci kullanılmaz.
Kullanılmaz abi. Circle'dan circle'a da değişir ama.
Miramar'da canavar kamyon varsa kullanırım mesela köfteci. Yani canavar hem ona göre daha yavaş hem de kolay naklanıyor.
Yani kullanılmış.
Yani o varsa kullanırım.
Canavara tercih ederek sadece köfteci kullanırmış. Onlar kullanmazmış. Ben de aynı şekilde canavar varsa köfteci alırım.
P U B G Mobile'de başarılı olmak için sık sık antrenman yapmak gerekir.
Gerekirdi ama yani oyun sürekli değişiyor. Ayak uydurmak lazım. Eskide kalmamak lazım abi yani.
Siz mesela ne sıklıkla antrenman yapıyorsunuz ve hangi antrenmanları yapıyorsunuz? Bir e-sporcu veya bir e-spor takımı scrimler dışında nasıl çalışıyorsunuz? Biraz anlatabilir misiniz?
Abi ben turnuvadan önce deathmatch ve antrenman sahası giriyorum. Yani benim turnuvaya hazırlanacak şekildeki antrenmanım böyle, elimi ısıtacak şekilde. Onun haricinde yani taktik olarak da map recordlara bakarak nerenin boş olduğu, hangi takımın nereye oynadığına bakarak oyun kurmaya çalışıyorum. Bu circle, aynı circle attığında mesela bir önceki circle'da Nexia buradaydı, yine buradadır büyük ihtimal deyip onların yakınlarında bir yere geçip yani onlara daha yakın oluyorum falan filan yani circle'a gitmek için. Taktikler falan filan.
Takım olarak yaptığınız bir şey var mı? Antrenman var mı peki Calse?
Saat şimdi dört buçukta takım toplantısı var burada. Her gün turnuvadan önce burada toplanılıyor. Bir buçuk iki saat konuşuluyor. Oynanılan bir önceki günle alakalı. Oynanılan hata, maçta hata varsa eğer o hata halloluyor. Hatanın nedeni belli oluyor. Sonra nasıl oynamamız gerektiğini, aslında hata olmasa bile oyunumuzun yanlış olduğu söyleniyor. Eğer yanlış oynadıysak. Ondan sonrasında oyunun doğru olduğunu herkes okeyledikten sonrasında diğer maça geçiyoruz.
Abi benim kendi bireysel çalışmamı söyleyeyim yani. Mesela maçtan önce ben kendi eski gameplay'lerimi izliyorum mesela. Yani ne yapabildiğimi falan görüyorum. Öyle daha iyi odaklanabiliyorum. Yani biraz işe de yarıyor bence.
Özgüven kasıyor.
Pijamayla sokağa çıkılmaz.
Yani
Yani ben çıkmam.
Swash.
abi yani eskiden olsa çıkılmaz yani günümüzde çıkıyorlar. Ben çıkmam ama. Bilmiyorum. <laughs>
Kahvaltıda pizza yenebilir.
Yenebilir.
Yeni.
Kahvaltıyı pizzayla yaptığınız oldu mu?
Olmadı da yenir yani.
Akşamdan kaldıysa yenir yani. Daha güzel olur.
Korku filmleri komiktir.
Değildir abi.
Yok abi yani. İzlerken öyle hissiyat oluyor da ya. Ben tek kalınca öyle olmuyor. Ben izlerken değil de abi yani sonrasında korkuyorum.
Takımca falan izlediğiniz oluyor mu film?
Yok abi.
Bilmiyorum.
Korku filmi falan yani bize değil abi.
Kız arkadaşım istediğini giyebilir.
Abi nerede ne giyeceğini bildiği sürece giyebilir.
Swash.
Abi abi.
Karışır mısın? Mini eteği giydi, askılıyı giydi.
Karışırım herhalde ya. Bilmiyorum karışırım.
Abi nerede ne giyeceğini bilmiyorsa zaten ben de karışırım. Ama onu bilen bir manitam var yani Allah aşkına.
Teknoloji kullanmadan iki gün geçirebilirim.
Geçiririm. Ama bir para ödülü bir şey olması lazım sonunda. Yoksa yok. Gerek yok yani.
Ben geçiremem abi yani.
İki gün sana telefon yok, elektrik yok, dağın başına bırakacağız seni. elli bin lira da ödül veriyoruz.
Niye de abi?
Tamam kabul. <laughs> Ben daha başlayayım.
Tek mi olacağım?
Teksin.
Ne yapacağım?
Bir tane de kitap veriyoruz sana. Böyle kalın bir roman veriyoruz okuman için.
Abi kitabı vermezseniz kalabilirim belki.
Kitap okumayı sevmiyor musun?
Yok abi ya. Gereksiz bence.
Calse sen elli bin ödül koyduk. Bir tane de kalın roman verdik.
Ben okeyim.
Kalırım diyorsun iki gün.
İki gün uyurum abi.
En iyi I G L ölü I G L'dir.
Bence yaşayan daha iyi. Takım ona şey yaptığı sürece yani. Abi ölü I G L'likteki mantık I G L herkesi izleyebiliyor ya öldükten sonra üç kişiye. O yüzden yani. Ama I G L'in buna gerek kalmayan bir takımı olursa dört kişi yaşarlarsa daha iyi olur.
Bu bir şehir efsanesi mi sence?
Şehir efsanesi değil aslında. Biraz haklı bir kelime ama
Bence ölen I G L bahanesi bence abi.
öyle bir şey de olabilir yani. Mesela ölen bir I G L oraya götür. Abi iki, iki, iki taraflı da haklı bir cümle bence ya. Şehir efsanesi değil de bence yani hem okey hem okey değil yani. Okey ama.
Abi bence ölmesin ya yaşasın. Ben sayı önemli bir şey yani. Dört kişi olmak çok önemli.
Aynen.
Oyun sonuna dört kişi varmak daha önemli diyorsunuz.
Tabii.
Evet.
Sakal erkeğin makyajıdır.
Bence değil. Ben sakal kullanmıyorum abi.
Bence olabilir ya.
Ama aynen abi makyaj olabilir bu arada ya. Sen sakal seviyor musun veya sakallı mı sakalsız mı diye sormadım. Sakal erkeğin makyajıdır evet.
Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer.
Evet katılıyorum.
Bilmiyorum. Bence oradan geçmez.
Nereden geçer?
Bilmiyorum orasını da bilmiyorum. Ama oradan geçmez yani.
Nereden geçer peki?
Bir yer söylemesi lazım abi. Mideden geçmiyor. Nereden geçiyor?
Gördüğü ve duyduğu şeylerden geçer.
Kız arkadaşımın ailesiyle tanışmak heyecan vericidir.
Evet.
Öyle abi.
Tanıştınız mı kız arkadaşınızın ailesiyle hiç?
Hiç tanışmadım abi.
Ben abisiyle tanıştım.
Nasıldı ilk iletişim? Heyecanlandın mı?
Aracı olarak konuştuk. İlk birebir konuşmadık da. Bilmiyorum. Abi ben bunu anlatmayayım ya. Evet.
Konu neydi? Böyle bir şey var mıydı?
Abi dayak yemiş gibi konuşuyor şu an.
Yok ya dayak yemedim de. Ben hayatımda hiç dayak yemedim bu arada.
Kavga ettin mi hiç? Başkasını dövdün Mü?
Yani birebir sadece kavga olmuyor zaten. Şu anda da olmuyor günümüzde birebir kavga.
Abi kavga eden bir kişi ka- dayak yemiştir her zaman.
Dayak yemeden dayak atmayı öğrenemezsin.
Aynen öyle.
Abi dayak yemek yani bilmiyorum ya, illa bir iki yumruk yemek dayak mı oluyor yani? Sen de vurduysan önce dayak sen yemiyorsun.
Tamam abi, en, en baba bu. En dayak yemeyen bu diyelim.
Penaltı atışları futbol maçının en heyecan verici anlarıdır.
Evet bu arada ben mesela de, ben desteklediğim takımın bile yani penaltılara gitmesini istiyorum.
Ama dakikaya bağlı.
Yani kazanmayak penaltılara da kazanmak istiyorum. Çok zevkli.
Abi dakikasına bağlı öyle olabilir.
Maç bitti, uzatmalar da bitti, penaltılara kalıyor.
Fena heyecan abi, ne olacak ki başka? Tutmadığın takımın bile heyecanı olur ki.
İyi bir loot bulmak maçı kazanmada büyük rol oynar.
Evet.
Bilmiyorum, mermi varsa iyi kill çekeriz. Güzel olur.
Mermi, yelek, smoke. Abi birisi adamı sıkmanı çekindirtmemek için. Diğeri adamın sıkacağı mermiden çekinmemen için. Diğeri de kötü pozisyonda oynayabilmen için kullanabileceğin bir utility.
Swash.
Abi bence de bir de sağlık da önemli ya. Hasar yememek için bazen yani kill'den, kill'lerden olabiliyor. Mermi de aynı şekilde.
Ama boost'um yok diye piklemiyorum mesela. Öyle düşün abi. Boost da eklenebilir yani. Boost, kit, şey, sağlık.
Yani olabiliyor.
Katıldığınız için teşekkürler. Arkadaşlar videoya yorum yapmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. S iki G'ye tekrar teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Görüşürüz.